Merhaba arkadaşlar, A G H Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe Illustrator sağ taraftaki menünün ikinci videosunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, sağ tarafta renk ayarlarımız mevcut. İstediğiniz gibi, gördüğünüz gibi renk kodunu buradan oluşturabilirsiniz. Zira buradan da renk kodunu alabilirsiniz arkadaşlar. Renk kılavuz ayarlarında ayarladığınız rengin renk kodlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Katmanlarda yeni katman oluşturup yeni katmanları silebilirsiniz. Renk örneklerinde ben de şu an eklemiş olduğum renk örnekleri burada mevcut. İsterseniz buradan görüntü değiştirebilirsiniz. Ve siz daha yeni renkler oluşturup ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Alt tarafta fırça, semboller, kitaplar ve degrade araçları mevcut. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, sağ olun.